Merhabalar arkadaşlar. Eis Yayınlarından 11. Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyorum. 66. Testteyiz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıda verilen y eşittir fx parabolünün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi grafiğe bakıyoruz. Grafikte özellikle x eksenini kestiği noktalar verilmiş ve bir de y eksenini kestiği nokta verilmiş. Eğer biz x eksenini kestiği noktayı biliyorsak denklemi hangi formatta yazıyorduk bir hatırlayalım. Y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2. Bu x1 ve x2 nedir? Parabolün x eksenini kestiği noktaların apsisidir. Yani ne yapacağız? X1 yerine eksi 2, x2 yerine 4 yazacağız. Düzenleyelim. Y eşittir a çarpı eksi eksi 2'den x artı 2 olur. Çarpı x eksi 4. Şimdi a'ya ulaşmak için de bize verilen 3. noktayı kullanacağız. Bu noktanın koordinatlarını fonksiyonun kuralında yerine yazacağız. Y gördüğüm yere eksi 8 yazıyorum. X gördüğüm yere 0 yazıyorum. 0 yazdım 2 oldu. 0 yazdım eksi 4 oldu. Eksi 8 eşittir eksi 8a. O halde a eşittir 1'dir. Şimdi a'yı yerine yazdığım zaman zaten bir şey değişmeyecek. A 1 olduğu için y eşittir x artı 2 çarpı x eksi 4'tür. Kurala ulaşmış olduk. Seçeneklerde bu şekilde değil de dağıtılmış şekilde olduğu için dağıtacağız. X'i dağıtıyoruz. X kare eksi 4x. 2'yi dağıtıyoruz. 2x eksi 8. Düzenlediğimiz zaman x kare eksi 2x eksi 8'e ulaşmış oluyoruz. Seçeneklere baktığımızda cevap Adana. İkinci sorudayız. A eksi 4'e 0, B 4'e 0 ve C 0'a 8 noktalarından geçen y eşittir fx parabolünün x eşittir 6 apsisi noktasındaki değeri kaçtır? Fonksiyonun 6'daki değerini bulmak için kuralını yazmalıyız. Ve özellikle arkadaşlar verilen noktalara dikkat edersek A ve B noktaları x eksenini kestiği noktalar, çünkü y'ler 0. X1'imiz eksi 4, x2'miz artı 4 olsun. Kullanacağımız format nedir? Y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2. X1 yerine eksi 4, x2 yerine artı 4 yazacağım. Y eşittir a çarpı x artı 4 çarpı x eksi 4 oluyor. Üçüncü noktayı da yerine koyarak a'ya da ulaşacağız. Y yerine 8, x yerine 0 yazacağız. 0 yazdım 4, 0 yazdım eksi 4. Yani 8 eşittir eksi 16a. Her tarafı eksi 16'ya böldüğümde a eksi 1 bölü 2 olur. Gelip denklemde yerine yazdığımda Y eşittir eksi 1 bölü 2 çarpı x artı 4'e x eksi 4 oluyor. Kuralı bulduk. Y dediğimiz şey zaten fx arkadaşlar. Biz 6 apsisi noktasındaki değerini bulacağız. Yani f6'yı bulacağız. X gördüğümüz yere 6 yazarsak 6 artı 4'ten 10, 6 eksi 4'ten 2. İkileri sadeleştiririm. Cevap ne olur? Eksi 10 olur. Yani Bursa olur. Üçüncü sorudayız. Aşağıda x ekseninin eksi 1'e 0 ve 2'ye 0 noktalarında y ekseni 0 eksi 2 noktasında kesen y eşittir fx parabolü çizilmiştir. Buna göre parabolün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Yine x eksenini kestiği noktaları biliyoruz. Koordinatlarımız eksi 1'e 0 ve 2'ye 0. Kullanacağımız format y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2. X1 yerine eksi 1, x2 yerine 2 yazıyorum. Y eşittir a çarpı x artı 1 çarpı x eksi 2 oluyor. Y ekseni kestiği noktayı da hani burada 3 sorudur öyle denk gelmiş. Y ekseni kestiği nokta verilmiş. Bu verilmek zorunda değil. Herhangi bir üçüncü nokta yeterli arkadaşlar. Bu noktanın koordinatlarını da yerine yazarsak y yerine eksi 2 yazdım. X yerine 0 yazdım. 1 çarpı eksi 2 oldu. Yani eksi 2 eşittir eksi 2a. Dolayısıyla a eşittir 1. O halde kuralımız a yerine 1 yazdığımda bir şey değişmeyecek. Y eşittir x artı 1 çarpı x eksi 2 olacak. Bunu düzenlersek x kare eksi x eksi 2 olur arkadaşlar. Yani cevap Bursa olur. 4'teyiz. Aşağıda a eksi 1'e 0, b 3'e 0 ve c 0, 6 noktalarından geçen y eşittir fx parabolü çizilmiştir. Parabolün denklemi soruluyor. Yine x ekseni kestiği noktaları biliyoruz. Direkt yazalım arkadaşlar. A çarpı x eksi eksi 1'den x artı 1 olur. X eksi x2'den x eksi 3 olur. 0, 6 noktasında yerine koyduğumda y yerine 6, x yerine 0 yazıyorum. Eksi 3a 6 ise a nedir? Eksi 2'dir. Dolayısıyla kuralımız a yerine eksi 2 yazdığım zaman eksi 2 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3'tür. Seçeneklerde zaten bu şekilde verilmiş. Bakalım doğru seçeneğimiz eksi 2 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3 Denizli. 5'teyiz. Aşağıda fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonun grafiği çizilmiştir. F1 kaçtır? Yine arkadaşlar ne yapmalıyız f1'i bulmak için? Fonksiyonun kuralını yazmalıyız. X eksenini kestiği noktaları biliyoruz. Y eşittir a çarpı x eksi eksi 4'ten x artı 4 çarpı x eksi 2. Y ekseni kestiği noktanın koordinatlarını yazıyoruz. Y yerine eksi 2 yazdık. X yerine 0 yazacağız. 4 çarpı eksi 2. Eksi 2'leri sadeleştirirsek 1 4a ise a 1 bölü 4 olur. O halde y yani fx, a yerine burada 1 bölü 4 yazarsam 1 bölü 4 çarpı x artı 4 çarpı x eksi 2 olur. Ben f1'i bulmak istiyorum. X yerine 1 yazarsam 1 artı 4'ten 5, 1 eksi 2'den eksi 1 olur. Yani eksi 5 bölü 4 olur arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. 6'dayız. A 2'ye 0, B 6'ya 0 ve C 0, 12 noktalarından geçen parabolün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Yine aynı yöntemden çözeceğiz. Çünkü A ve B noktalarının ordinatları 0 olduğu için arkadaşlar x eksenini kestiği noktalardır. Y eşittir A çarpı x eksi 2 çarpı x eksi 6 yazdım ve 0'ı 12'yi kullanarak A'ya ulaşacağım. Y yerine 12 yazdım. X yerine 0 yazdım. Eksi 2 çarpı eksi 6'dan artı 12a 12 ise a 1'dir. Kuralda gelip yerine yazarsam bir şey etkilemeyecek. X eksi 2 çarpı x eksi 6'ya eşit olacak. Bunu düzenlersem, dağıtırsam yani x kare eksi 8x artı 12 olur. Doğru seçeneğimiz Adana. 7'deyiz. Aşağıda x eksenli orijin ve eksi 2'ye 0 noktalarında kesen ve a 1'e eksi 6 noktasından geçen y eşittir fx parabolü çizilmiştir. Bu parabolün tepe noktasının ordinatı kaçtır? Yine arkadaşlar x eksenini kestiği noktaları biliyoruz. Eksi 2'ye 0 ve orijin yani 0'a 0. Eksi 2'ye 0, 0'a 0. Bunları yani x eksenini kestiği noktaları bildiğimiz için yine aynı formatı kullanacağız. A çarpı x eksi x1 yani x eksi eksi 2'den x artı 2 çarpı x eksi x2 yani x eksi 0'dan x geliyor arkadaşlar. 1'e eksi 6'yı yerine yazıyorum. Y yerine eksi 6, x yerine 1 yazıyorum. Buradan 3a eksi 6 ise a eksi 2. O halde fonksiyonun kuralı y eşittir eksi 2 yazıyorum a yerine. Eksi 2 çarpı x artı 2 çarpı x olur. Ben tepe noktasının ordinatını arıyorum. Bunu düzenleyip işte eksi b bölü 2a yazıp yerine yazabilirim ama onun yerine şunu da yapabilirim. Bakın eksi 2 ve 0'ın tam ortası eksi 1 değil mi? Yani tepe noktasının apsisi kesinlikle eksi 1'dir. O halde eksi 1 yazdığımızda acaba ne gelecek? Kuralı düzenleyip zaman kaybetmektense x gördüğümüz yere eksi 1 yazabiliriz. X yerine eksi 1 yazdığımız zaman tepe noktasının ordinatını bulmuş olacağız. Eksi 2 çarpı 1 çarpı eksi 1 o da ne yapar? Artı 2 yapar. Yani cevap Denizli olur.
8'deyiz. Aşağıda y eşittir fx parabolünün eksenleri kestiği noktalar verilmiştir. Y eşittir fx fonksiyonun alabileceği en büyük değer kaçtır? En büyük değer tepe noktasının ordinatıdır. Ne yapacağız? Yine denklemini yazacağız. X ekseni kestiği noktaları biliyoruz. Y eşittir a çarpı x eksi eksi 1'den x artı 1, x eksi 5. Şimdi y ekseni kestiği noktayı biliyorum. Bu noktanın koordinatlarını burada yerine yazarsam y yerine 1, x yerine 0 yazıyorum. Buradan a eksi 1 bölü 5 geliyor. O halde fonksiyonun kuralı arkadaşlar y eşittir eksi 1 bölü 5 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 5. En büyük değer tepe noktasının ordinatıdır dedik. Tepe noktasının apsisini yine kısa yoldan bulabiliriz. Apsis x ekseni kestiği noktalar simetrik olacağı için toplayıp 2'ye böldüğümde apsisi bulabilirim. 4 bölü 2'den apsisimiz 2. O halde ben en büyük değeri x yerine 2 yazarak bulabilirim. X yerine 2 yazıyorum. Eksi 1 bölü 5 çarpı 2 artı 1'den 3. 2 eksi 5'ten eksi 3. Eksi eksiden artı 9 bölü 5 olur. Cevap Ceyhan olur. 9'dayız. Tepe noktası T 2'ye K olan x eksenini eksi 1'e 0 ve y ekseni 0'a 1 noktasında kesen y eşittir fx parabolü aşağıda çizilmiştir. F9 kaç? Şimdi tepe noktasının apsisi 2 ise ve x eksenini kestiği noktalardan birinin apsisi eksi 1 ise arkadaşlar aradaki mesafe 3 birim. Diğer x eksenini kestiği nokta da 3 birim uzaklıkta olacağı için nedir? Apsisi 5'tir. 5'e 0 noktasıdır. Yine x eksenini kestiği noktaları biliyorum. Y eşittir a çarpı x eksi eksi 1'den artı 1 x eksi 5. A'ya ulaşmak için 0'a 1 noktasını kullanıyorum. Y yerine 1, x yerine 0 yazarsam 1 çarpı eksi 5 yani A buradan eksi 1 bölü 5 gelir. Kuralda yerine yazarsam y eşittir eksi 1 bölü 5 çarpı x artı 1'e x eksi 5. Ben F9'u arıyorum. O halde x gördüğüm yere 9 yazacağım. 9 artı 1'den 10, 9 eksi 5'ten 4. Sadeleştirirsem ne olur? Eksi 8 olur. Cevap Ceyhan. 10'dayız. A 1'e eksi 3, B 2'ye eksi 10, C eksi 1'e 5 noktalarından geçen parabolün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bize yine 3 nokta verilmiş ama bu noktalar özel noktalar değil. Yani x eksenini kestiği noktalar değil en azından. O halde kullanacağımız format en genel format, yani ikinci dereceden fonksiyonlar ax kare artı bx artı c şeklindeydi. Dolayısıyla burada 3 noktayı da yerine yazacağız. A noktasını yazıyorum. A noktası 1'e eksi 3'tü. Yani ne yapacağım?
Bu eşitlikte y yerine eksi 3, x yerine 1 yazacağım. 1 yazdığım zaman a artı b artı c gelir. Bir de eksi 1'i yazayım hemen altına. C noktasını yazayım. Eksi 1'e 5. Bunlar birbirine yakın hem de küçük sayılar. Eksi 1'in karesi y yerine 5 yazacağız. X yerine eksi 1 yazacağız. Eksi 1'in karesi 1, 1 çarpı A'dan A. Eksi 1 çarpı B'den eksi B artı C yapar. B noktasında yazarsam 2'ye eksi 10'u y yerine eksi 10 yazdım. X yerine 2 yazdım. 2'nin karesi 4, 4A artı 2B artı C. Burada üstteki iki denklemi alt alta toplarsak B'ler gider arkadaşlar. 2 tane A, 2 tane C. Eksi 3 ile 5'i topladığımda 2 yaptığı için A artı C 1 olur. Şimdi A artı C 1 ise gelip burada yerine yazayım ya da altta fark etmez. Eksi 3 neye eşitti? Eksi 3. A artı B artı C'yi de A ile C yan yana yazıyorum. AC artı B. A artı C 1 ise diğer tarafa attığımda B ne olacak? Eksi 4. Yani B'yi bulduk arkadaşlar. Şimdi B yerine eksi 4'ü yazalım şu en alttaki denklemde bunu çünkü hiç kullanmadık. 4A 4 kere 2 eksi 4 yazacağız. Eksi 8 artı C. Eksi 8'i diğer tarafa atarsam 4A artı C eksi 2 eşit. Bakın bu denklemle şu denklemi alt alta yazalım. 4A artı C eşittir eksi 2. Bu iki denklemi çözerek biz A'yı da C'yi de bulmuş oluruz. Alttakini eksiyle çarpıp taraf tarafa toplarsam C'ler gider. A eksi 4A'dan eksi 3A olur. Bu artı 2 yukarıdaki de artı 1 artı 3 olur. A eşittir eksi 1 gelir. A eksi 1 ve toplamları 1 ise hani A artı C 1, A yerine eksi 1 yazdık. C buradan ne gelir? 2. Tüm katsayılara ulaştığımıza göre şurada yerine yazacağız. Yani y eşittir ax kare artı bx artı c idi. A'yı ne bulduk? Eksi 1. O halde eksi x kare. B'yi ne bulduk? Eksi 4. O halde eksi 4x. C'yi de 2 bulduk. Artı 2. Seçeneklere baktığımızda doğru cevap Ceyhan. 11'deyiz. Aşağıda x eksenini eksi 3'e 0 ve 1'e 0 noktalarında kesen y eşittir nx kare eksi mx artı 3 parabolü çizilmiştir. Buna göre m kaçtır? Şimdi biz denklemi yazabiliriz çok rahat. X eksenini kestiği noktaları biliyoruz arkadaşlar. Y eşittir a çarpı başka sayımız a olsun. X eksi eksi 3'ten artı 3 x eksi 1.
Ve y ekseni kestiği noktayı da biliyoruz. 0'a 3. Y yerine 3 yazıyorum. X yerine 0 yazıyorum. 3 çarpı eksi 1. Buradan a ne gelecek? Eksi 1 gelecek. O halde y eşittir eksi x artı 3 çarpı x eksi 1 olur. Ben m'yi arıyorum. Burayı düzenleyelim. Zaten tüm katsayılar ortaya çıkar. Eksi dursun. X'i dağıtırsam x kare eksi x. 3'ü dağıtırsam artı 3x eksi 3. Yani düzenlediğimiz zaman x kare artı 2x eksi 3 olur. Eksiyi dağıttığım zaman eksi x kare eksi 2x artı 3 olur. Şunu aynısını alta yazalım. Nx kare eksi mx artı 3s eksi 2 eksi m'ye eşit olacağı için m eşittir 2 olur. Cevap Bursa.